Ülkemiz farklı görev ve keşifler için uzaya birçok uydu göndermiştir. Bu uyduların bazıları fırlatma sırasında sorun yaşamış, bazıları görev süresini tamamlamış, bazılarının ise hala görev süresi bitmemiştir. Haberleşme uyduları, radyo, televizyon, telefon gibi iletişim ve haberleşme araçlarının kullanılmasına olanak tanıyan uydulardır. Gözlem uyduları, yer gözlem, haritalama, hava durumu verileri elde etmek için kullanılan uydulardır. Gözlem ve keşif uyduları özellikle askeri amaçlı ve sınır güvenliği için kullanılmaktadır. Bu bilgilere göre Türkiye'ye ait olan bazı uydular ve eşleştiği görevler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Haberleşme uydularına baktığımızda e, şıklarda haberleşme uyduları TürkSat bir B, TürkSat iki A, TürkSat üç A ve TürkSat beş B olarak görmekteyiz. Tabii bu nedenle C ve D şıkkı bunu sağlamaktadır. Gözlem uydularına geldiğimizde Bilsat, Rasat ve İmece e, gözlem uydularıdır diyebiliriz. E, Rasat ve İmece ise tamamen e, sivil gözlem uyduları olarak geçmektedir. Yani cevabımızın D şıkkı olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda gözlem ve keşif uydularına bakacak olursak yine şıklarda Göktürk bir, Göktürk iki ve Göktürk üç. Tabii Göktürk üç e, radar gözlem uydusu olarak e, planlanmıştır. Ve e, Göktürk serileri aynı zamanda askeri gözlem keşif uydularıdır. Burada da Göktürk bir olarak cevabımız D şıkkıdır.